Bir abdestle kaç vakit namaz kılınır? Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem umumi sünneti aleyhissalatu vesselam her vakit için abdest alırdı. Niye? Çünkü abdest müstakil bir ibadettir ve kişi abdest aldıkça Allah katında dereceleri yükselir. Kişinin günahları aynı zamanda dökülür. Onun için aleyhissalatu vesselam her namaz vaktinde abdest alırdı. Hatta sahabelerin çoğu şöyle zannediyordu. Bir abdestle bir namaz kılınabilir. Çünkü aleyhissalatu vesselam sürekli abdest alıyor. Ta Mekke'nin fethinde Peygamberimiz bir abdestle bir günün bütün namazlarını kıldı. Bunu da bilerek yaptı. Ömer radıyallahu anh kendisine bunu sorduğunda daha önce hiç yapmadığım bir şeyi yaptın ey Allah'ın Resulü dediğinde ben sizin bunu öğrenmeniz için yaptım dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Sünnet olan kişinin sürekli abdest almasıdır. Fakat kişi bir abdestle abdesti bozulmadığı müddetçe dilediği kadar namaz kılabilir.